Bugün birkaç veri daha geldi esasında güzel olan diyebileceğim. Örneğin biz ikinci çeyrekte sıfır nokta beşlik bir daralma bekliyorduk ekonomistler olarak. Orada sıfır birlik işte bir artış oldu. İşte dış ticaretteki veri yine nispeten bir e, olumlu algılandı. Veya bir e, yine baktığımızda Goldman Sachs'tan işte dolar T L'de dolar hedefini yukarıya revize etse de yıl sonunda otuz sekizlere doğru kaydırsa da, pardon kırklara doğru kaydırsa da enflasyon hedefini düşürdüğünü gördük. Yani ez cümle esasında bu haftanın başlangıcında bir şekilde şu tartışmadan işte aman ekonomi yönetimi erken olur, sakın ha elinde gerçekten bir buçuk, bir yedi gibi bir enflasyonu gönder- görmeden faiz indirimine gitmesin diyen söylemden esasında ekonomistlerin parasal sıkılaştırmayı veya gevşemeyi sadece faizle değil başka ilave yöntemlerle de yapabileceği şeklinde bir vizyonda biraz daha bir genişleme oldu ve geçtiğimiz haftaki bu en azından konuşulanlarla piyasa uzmanlarının arasındaki konuşmalar sonucunda şöyle bir şey de olabilir esasında. Makroekonomik programımızı tutturup tutturamayacağımız en önemli şey işte Sayın Şimşek'in ve yöneticilerin Merkez Bankası'nda bize gerçekten tutarlı bir şekilde dedike oldukları yolda ilerlemeleri ve bu söylemleri çok daha güven katıyor ya, her şeyden önemlisi güven ya. Onun söylemlerini e, duyduğumuz gibi e, bir de orta vadeli programda sanki mali e, tarafta da, yani tamamen yalnızlaştırmadan Merkez Bankası'nı e, attığı adımlar yeterli olmaz çünkü. Belki hepsini değil, tamamını bir seferde değil ama hiç değilse mali e, alınabilecek önlemlerle de e, O V P'de değiştirilebilecek hedeflerle de bu güvenin tekrardan biraz daha perçinlenmesi söz konusu gündemde oldu.